Hayırlı cumalar. Bugün de cuma namazını büyüğün önünde kılıyoruz. Galiba büyük camiler komple aynı safta kılana kadar böyle devam edecek. Helikopter pistindeyiz de İsmail. Şöyle. Fatih. Bundan sonraki namazı galiba Ayasofya'da kılacağız.
O taraf birbirine çok yaklaştı şurası.
Evet. Şöyle bir dolandırayım İsmail.
Burası çok yaklaştı.
Şöyle şu arkadaşlar da alalım. Turgay Bey. Turgay Bey. Evet, vallahi komutan buraya izin verdi. Dışarıda sıkıntı yok.
Cemaat yap.
Turgay Bey bana iki anlatma. Ayasofya Camii'nde cemaat yaparsın. Burada üç beş uğraşacağız. Bak bayağı da gelen var ama.
Murat abi. Murat abi.
Evet. Bugün de İstanbul Tersanesi Komutan'ın içindeyiz.
Murat abi.
Komutan izin verdi. Helikopter pistinde. Bugün Cuma'yı da böyle. Allah kabul etsin. Öbür Cuma'yı da artık Ayasofya'da kılacağız. Reis imamlık yapar. Buradan da Türkiye'nin güzel insanlara selam olsun. Hayırlı cumalar.
Bir dahakine komutan çizsin buraya ya.
Abi bir dahaki sefer Ayasofya'da kılacağız zaten. Buraya gerek kalmıyor.
Ya sağ olsun.
Komutandan izin alalım. Öbür Cuma'yı da Ayasofya'da kılalım.
Birer metre birer metre çizsin. Hiç olmadan. Bantlar var ya bantlar.
Ya abi zaten iki hafta sonra, üç hafta sonra tamam ya. Böyle en fazla iki haftada kılarız galiba.
Dediler ama olmadı.
Şöyle bak. Süleyman Usta. Seni de çektim bak. Salim seni de alayım da. Yaşar Usta. Kardeş Cuma'dan sonra yemekler sizden. Ben mülteciyim. Kardeş ben mülteciyim ona göre. Evet. İstanbul Pendik Tersanesi'nden herkese hayırlı cumalar.
Alma içeri yasak.